Türk Edebiyatı'nın önemli kadın yazarlarından Halide Nusret Zorlutuna, Trakya Üniversitesi ve Ihlamur Akademi İşbirliği ile düzenlenen sempozyumda anılıyor. Trakya Üniversitesi Balkan Kongre Merkezi'nde düzenlenen sempozyumun açılışına Trakya Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Mustafa Hatipler, rektör yardımcıları, akademisyenler, öğrenciler ve Zorlutuna ailesi katılım gösterdi. Açılış konuşmasını yapan Sempozyum Düzenleme Kurulu Başkanı ve Edebiyat Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Müberra Gürgendereli, Zorlutuna'nın yaşamında öğretmenliğe büyük değer verdiğini söylerken, öğrencilerine duyduğu sevgi ve empatiyle kutsal öğretmenlik görevini edebiyata taşıdığını vurguladı. Zorlutuna ailesinden Kahraman Zorlutuna ise konuşmasında bir asır önce Edirne'de görev yapmış ve eserleriyle kalıcı izler bırakmış Edirne gelini Halide Nusret Zorlutuna'yı anmak bizim için büyük bir gurur sözlerine yer verdi. Trakya Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Mustafa Hatipler ise bizde veda yok, vefa var diyerek Halide Nusret Zorlutuna'nın fikirleri ve eserleriyle Edirne'nin kültürel hafızasında önemli bir yere sahip olduğunu söyledi. İki gün sürecek sempozyumda yirmiyi aşkın üniversiteden otuz dört akademisyenin katkılarıyla Halide Nusret Zorlutuna'nın edebi yönü, öğretmenlik anlayışı ve Türk edebiyatındaki önemi ele alınacak.